WtcN FragMovie no DMCA mi? Bakacağım. Ha siktir.
Oo, iyi geldi.
İyi iyi.
PX Style. Bu çocuk bana durmadan Ferit Sikuş atıyor biliyor musun Discord'dan? Her gün yılmadan.
FragMovie atan çocuk mu?
Ha.
<laughs>
<laughs>
Oğlum.
Next level ama.
Abi ne next level amına koyayım? Oğlum Ersin Edit bile adam gibi saçmalıyordu. Bu ne amına koyayım? Hani bu falan Barış Bura niye var abi, ne oluyor? Nereden geldik?
<laughs>
İnanılmaz.